YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tayfun Yüksek. Arçelik'in yeni bir buzdolabı geldi ve yeni buzdolabının işin açıkçası tanıtımını yapacağız. Şimdi arkadaşlar normal standart ölçülerde olan bir buzdolabımız 270-475 MG hemen arkamızdaki olan dolap. Tabi bunun aynı üretimlerde hem gri olarak hem de beyaz olarak üretimi mevcut olarak var. Tabi dolabımızın genel olarak özelliğine baktığımız zaman elektrikler kesildikten sonra saklama süresi 15 saat arkadaşlar. Ürün rengine baktığımız zaman Manhatten Gri Silver boyalı olarak geçiyor. Dondurucusu alttan ve kombi tipi buzdolabıdır. Kontrol tipine baktığımız zaman ise iç kısımdan elektronik ayarlamalıdır ve tatil modu gibi özelliklerine kadar da mevcuttur. Tavan kısmından aydınlatma özellikli olan ve ses desibeline baktığımız zaman ise 36 desibelle gerçekten çok düşük olan bir dolap. Litre hacmimiz derinliğinden dolayı 475 litreye gelen en iyi buzdolaplarından biri diyebilirim. Ses seviyesine baktığımız zaman ise C sınıfıdır. İstediğiniz zaman kapı yönlerinde değişiklik dahi yapabiliyorsunuz. Dolabımızın dondurucu bölmesinden hemen başlayalım ve içinin nasıl olduğunu görelim. Bu arada dondurucu bölmemiz arkadaşlar iki tane çekmecedir ve içerisinde buzluk ise kapaklı küçük bir buzluk vardır. Ve günlük olarak hızlı dondurma istediğiniz zaman 8,5 kiloya kadar hızlı bir şekilde dondurma yapabiliyor. Litre hacmimiz ise dondurucu bölmemizde 135 litredir. Hemen şöyle alt kapağı açacağım. Özellikle görmeniz için bakın arkadaşlar gayet geniş olan bir yer. Ve bunları kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Bakın ben özellikle şöyle çıkartırım. Ve burada en alt kısma baktığımız zaman ise motor aksamının bulunan bölgesi olduğu için genelde birazcık daha küçüktür. Buzluk yapısına baktığımız zaman ise çıkartılabilir. Şöyle bakın. Gayet standart olarak yapılmış olan buzluktur. Şimdi soğutucu bölme özelliklerimize bakalım arkadaşlar. Soğutucu bölmemizin sistemi no frost'tur. Kesinlikle karlanma ve buzlanma yapmaz arkadaşlar. Ve soğutma sistemi fanlıdır. En arka kısmındaki evaporatörden fan desteğiyle ön kısmı atabiliyor. Soğutucu bölmemizin hacmi ise 340 litredir ki çok idealdir. Derinliğinden dolayı kesinlikle çok iyi. Özellikle kahvaltı çekmece özellikleri vardır. Kapı yönlerinde değişiklik imkanına kadar mevcut olması gerçekten çok iyi. Hızlı dondurma gibi özelliklerinde veya kapı açık olduğu zaman uyarı özelliğine kadar mevcuttur. Aero Fresh teknoloji özelliğine kadar da mevcut olan bir ürün. Şimdi dolabımızın hemen üst kısmını açalım. Şöyle bakalım. Bu arada Aero Fresh olan bölmemiz arkadaşlar. Üst kısımdan da bakın ayarlarını buradan ayarlama yapabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman tatil modu özelliği de mevcut olarak bulunuyor. Raflarımız gayet geniştir. Hemen üst kısımda baktığımız zaman sebzelik bölme özelliğimizin bulunan yeridir. Burada yeşilliklerinizi, sebzelerinizi kullanabilirsiniz. Kahvaltı bölme özelliğimizdir. Burada et, balık, şarküteri ürünlerinizi hassas nem kontrolüyle kullanma yapılabiliyor. Yan kapak kısmına baktığımız zaman ise bakın şöyle hareket özelliklidir. İstediğiniz zaman bunları aynı seviyede ya da alt kısımlara alabiliyorsunuz. Yumurtalık adetimiz ise 2 adettir. Yani baktığınız zaman gayet güzel. Özellikle yüzeye baktığımız zaman arkadaşlar bu şöyle yakından bakalım.
Simli bir boyadır arkadaşlar. Çelik değildir. Hatta bakın hemen yan kısmında şöyle çelik olan modeli de gösterelim. Çelik olan modelimiz bu şekildedir. Özellikle bu da simli olan Manhatten Gri diye geçer özellikle. Şimdi arkadaşlar dolabımızın enerji tüketimine gelelim. Enerji tüketimine şöyle baktığımız zaman arkadaşlar E sınıfına gelir. Kullanım olarak yıllık elektrik tüketimi 285 kW'tır. Soğutucu bölmemiz 340'tır. Dondurucu bölmemiz ise 135'tir. Ses desibeli gayet düşüktür 36 ve sınıflandırma olarak ise C'ye geliyor. 270, 475 MG ve MB buzdolabının özellikle tanıtımını yapmak istedim. Çünkü genelde en çok talep edilen ürünlerden ve yorumların içerisinde de gördüğüm için ondan dolayı hemen videosunu yapmayı istedim. Litre olarak baktığımız zaman 475 ile özellikle 70 ve 1.87 boyla kesinlikle çok iyi. Çünkü derinlik farkından dolayı litre hacmi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle çok tutulacağını ve çok satacağını da eminim bu konuda. Ürünü beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.